Gönül Kasap'a bırakalım. Orada durumun nasıl olduğunu bize anlatsın.
Teşekkür ederim Zeynel Lüle. Eğitim sendikalarının Meclis Parkı'ndaki eğitim nöbetleri devam ediyor. Günlerdir devam ediyor aslında bu nöbet. Dün gözaltıları vardı. Gözaltına alınan eğitimciler serbest bırakıldılar. Eğitim İş Sendikası, Eğitim Sen Sendikası, Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu ve birçok sendikadan, emekliler sendikalarından da buradaki öğretmenlere destek var. Öğretmenlik Meslek Kanunu'na tepkiler var. Eğitimciler bu yasanın yasalaşması, hayata geçmesiyle birlikte öğretmenlik mesleğinin geleceğinin tehlikede olduğunu söylüyorlar. Önemli de bir konuğum var. Konuğum da süreci bizlere aktaracak, anlatacak. Hasan Kütük, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Merkez Yürütme Kurulu üyesiyle beraberiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Eğitim nöbetindesiniz. Sizler de burada destek veriyorsunuz. Süreçle ilgili bize neler anlatırsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz 14 Temmuz 1965 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu ile kamu çalışanlarına bir güvence vermiştir. Yani siz devletin memuru olarak kamuda bu görevi yapacaksınız demiştir. Bu yasayla bizim bu 60 yıla yakın zamandır elde ettiğimiz güvencemiz ortadan kaldırılıyor. Eğitim çalışanı ve öğretmen olarak. İki, Türkiye'de başkanlık sistemine geçmeden önce 26 bakanlık vardı. Başkanlık sistemiyle beraber bu bakanlık sayısı 16'ya düştü. Gerek 26 bakanlıkta gerekse 16 bakanlık içerisinde önünde milli sözcüğü yazan iki bakanlık vardır bu ülkede. Biri milli eğitimdir, biri milli savunmadır. Bu düzenleme ile o Milli Eğitim Bakanlığı'nın önündeki milli sözcüğü de ortadan kaldırılıyor. Yani bu yasaya baktığımız zaman öğretmen yok, öğrenci yok. Özellikle de Cumhuriyet'in kazanımlarından yana laik, çağdaş, bilimsel, kamusal eğitimi amaçlayan o eğitim sistemi adeta yok edilerek eğitimi gericileştiren, o bütün o kamusal özelliklerini ortadan kaldıran, ticarileştiren ve tarikat ve cemaatlere adeta geleceğimiz, umudumuz olan evlatlarımızı teslim etme isteğinin olduğu bir eğitim şu anda sistemiyle, düzenlemesiyle karşı karşıyayız. Yani baktığımız zaman bütün var olan olumlu değerlerimizin yok edildiği, geriye doğru ciddi biçimde bir gidişin olduğu süreci yaşıyoruz. Doğal olarak da biz içerisinde öğretmenin olmadığı, evlatlarımızın olmadığı, çağdaş eğitimin olmadığı bir yasaya karşı bir emek örgütü olarak elbette demokratik olabilecek bütün tepkilerimizi ortaya koymak bizim zaten emek örgütü olma sendikal sorumluluğumuz ve görevimiz nedeniyledir. Onun için de geçen haftadan bugüne Bu konuda burada bir özellikle meclise yakın buradan o sesi duyurmak, o mesajı buradan verebilmek amacıyla nöbetimiz, Öğretmenler Odası nöbetimiz devam ediyordu. Dün de tam yasanın genel kurulda görüşülmeye başlayacağı anda buradan bu ülkeyi kuran, kurtaran, kararları alan, Cumhuriyet devrimlerinin kararlarını alan birinci meclise yürüme isteğimiz, zaten hedefimiz ve planımız vardı. Buna burada ciddi bir engellemeyle karşılaştık polisler tarafından, ama buna rağmen arkadaşlarımızın Türkiye'nin son yıllarda gerçekten çok da göremediği bir dirençle, bir duruşla, bir kararlılıkla bu barikatları da aşarak o biraz önce bahsettiğimiz saygın meclisin önüne bütün engellemelere, zorluklara rağmen gittik. Oradan yine Türkiye'ye, yine topluma, yine eğitim emekçilerine vermemiz gereken mesajı verdik. Bu eylemin nedenlerini, bu yasanın getirebileceği, doğurabileceği olumsuzlukları, sorunları ve tehlikeleri dile getirme fırsatını, olanağını orada gösterdik ve gereğini yaptık.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Zeynel Lüle, birazdan nöbetin sürdüğü parktan görüntüler getirmek istiyoruz ekranlara. Böyle tahtalar kuruldu. Ders Cumhuriyet, konu Atatürk devrimleri ve birazdan okuyacağım cümleyi birçok yerde de görmek mümkün. Toplumların uygarlık düzeyi öğretmene verdiği değerle ölçülür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle öğretmenler buradan AKP iktidarına ve Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyorlar. Gözümüzün alabildiği her yerde hemen hemen öğretmenler var. Birçok sendikadan katılımcı var. Bu noktadan işte bu parktan meclise, AKP iktidarına, Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyor. Sadece öğretmenlik meslek kanunu değil, aynı zamanda taban maaşı hakkı için 46 gündür mücadele veren Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası da yine burada öğretmenlik meslek kanunu için tepki gösteriyor ve eğitim nöbetlerine devam ediyorlar. Bu hafta da bu nöbet devam edecek gibi görünüyor. Bakalım artık gözler meclise, Meclis Genel Kurulu'na çevrildi. Bu kadar tepkiye rağmen o taslak orada yasalaşacak mı, hayata geçecek mi? Bunu ilerleyen saatlerde ve ilerleyen günlerde göreceğiz diyelim. Meclis Parkı'ndan sözü yeniden stüdyoya size bırakalım Zeynel Lüle.
Çok teşekkürler Gönül Kasap. Güven Dinçmen'le birlikte dün sabahtan